Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık sütlü ekmek tarifi yapacağım. Yumuşaklığı pamuk ötesi, lezzeti ise çok güzel. Sizleri fazla bekletmeden tarife geçelim. Sütlü ekmek yapmak için arkadaşlar sıvı malzemeleri katıyorum. 2,5 bardak ılık süt, bir bardaktan biraz az tereyağı, eritilmiş tereyağı, 1 bardak toz şeker, 1 yumurta akı. Benim yumurtalar çift sarılı olduğu için bu kadar büyük arkadaşlar. 1 yemek kaşığı ıslant maya. Bunları şöyle bir karıştıralım. 1 yemek kaşığı sirke, üzüm sirkesi. Bu bardakla 8 bardak un hazırladım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karbonat. Yoğurmaya başlayalım. Yumuşacık sütlü ekmek yapıyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu bayağı bir yoğuracağız. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Tezgahımızın üzerinde daha bir güzel yoğrulur. 10 dakikadır yoğuruyorum. Biraz yağ dökelim. Hamuru 45 dakika dinlenmeye bırakalım arkadaşlar. Hamurumuz mayalanmış arkadaşlar. İyice kabarmış. Havasını alalım.
Mandalina büyüklüğünde parçalara ayıralım ve de beze yapalım. 20 adet bezemiz oldu arkadaşlar. Üzerini örtelim ve de poğaçamızı açmaya başlayalım. Bezemize biraz un serpelim.
Üzerini kapatalım. 10 dakika tepsi mayası yapalım arkadaşlar. Bunlar kabarıncaya kadar, mayalanıncaya kadar tepsi mayası olsun. Sütlü ekmeklerim mayalandılar. Şimdi üzerlerine hazırlamış olduğum yumurta sarısını süreceğim. Üzerine biraz da susam serpelim arkadaşlar. Çok güzel yakışıyor. 180 derecede ısıtılmış fırına gönderiyorum.
Sütlü ekmeğimiz pişti, fırından aldım. Tam istediğim gibi gayet güzel piştiler ve de kabardılar. Bu tarifi ister kahvaltılarda ister sandviç ekmeği olarak da kullanabiliriz. Görüldüğü gibi yumuşacık, pamuk gibi. Sizlere de tavsiye ediyorum. Başka videolarda görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.